Rüyanın doğa sevgisi. Şehir hayatından sıkılan ve doğayı çok seven Rüya, annesi ve babasıyla kamp yapmak için Ilgaz Dağları'na gitmişler. Çadırlarını kurup kamp ateşini yakmışlar. Derenin şırıltısı, cırcır böceklerinin sesi müzik gibiymiş. Doğaya karşı hayranlık duyarak bakmış. Uzaklara bakınca aniden ürküp bağırıp annesini ve babasını çağırmış.
Rüyanın yanına telaşlanıp gelen anne ve babası "Ne oldu kızım, neden bağırdın?" diye sordu. Rüya da çalıların arasında bir şeyin hareket ettiğini söyledi. Anne ve babası "İstersen ne olduğunu anlamak için yaklaşabiliriz" dedi. Çalılara korkarak yaklaşan Rüya ve ailesi bir de ne görsün? Yavru bir tavşan. Tavşanı görünce, görünce çok sevindi Rüya. Annesine "Tavşan bizim olabilir mi anne?" diye sordu. Annesi de Rüya'ya "Hayvanları çok sevdiğini biliyorum ama o daha yavru, onu annesinden ve bu ormandan ayıramayız" dedi. Sonra kamplarına geri döndüler.
Ve Rüya düşünmeye başladı. Yavru tavşanı almadığı için üzgündü. Ama bir an kendini yavru tavşanın yerine koydu. Annesinin kendisini ne kadar sevdiği aklına geldi. Kendisinin annesinden ayrı kaldığı zaman annesinin ne kadar üzüleceğini ve böyle bir olayın olması halinde kendisinin de annesi kadar üzüleceğini düşünüp yavru tavşanı almaktan vazgeçer. Böylece anne ve babasını ne kadar çok sevdiğini bir kez daha anlamış olur.